Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle nasıl diyeyim size, Memo Hackers'ın hilesi güncellenmiş 6.8 çıkmış arkadaşlar. Bugün size onu göstereceğim. İlk önce Google Chrome açıyorsunuz. Buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. Sitemize giriyoruz. Gördüğünüz gibi hile de hemen şurada en üstte güncellenmiş. Artık yani güncellendi mi bilmiyorum yani, artık böyle hep apuk supuk reklamlar başka sayfaya atıyor nedense. Gerekli sürümleri ben size hemen şurada göstereyim. Bunun gibi arkadaşlar Names beklenmiş. Gerekli sürümler, Gerekli sürümler arkadaşlar bunlar da çalışıyor. Ya nereye giriyor ya? Öyle hemen en aşağıya ya. Hile linkini videonun altına vereceğim arkadaşlar. Size belki çıkmayabilir. Hile linki var arkadaşlar, buna tıklıyorsunuz. Videoda da zaten veririm linkine. İndir diyorsunuz, şu maviye basıyorsunuz. Başka sayfalara atabilir normal. Orospu sayfası çünkü. İndirelim hemen. Şimdi bu kolay yeri, şimdi asıl zor yerine geliyoruz arkadaşlar. Zor yeri asıl şimdi. Şimdi burada böyle bir şey açılacak. Şu nokta nokta değil de onun altındaki Wolfteam Dword. Bunu masa üstüne atıyorsunuz hemen şuraya. Bunu geri kapatıyorsunuz. Bunu yönetici olarak çalıştır. Buradan Wolfteam dosyasını seçiyorsunuz. Wolfteam TS benim Wolfteam dosyası. Devam ete tıklıyorsunuz. Kurulum tamamlanacak. Tamam arkadaşlar. Bununla artık işimiz bitti. Bu hilenin kurucusu, yani bu hileyi kuruyor. Hilenin çalışmasına sağlıyor. Şimdi asıl hilemiz bu. Bunu yönetici olarak çalıştı diyoruz. Bakın. Asıl şimdi zor yeri. Bunu nasıl yeşil yapacaksınız? Bu yeşil olmazsa çalışmaz. Hemen Google Chrome'umuzu açıyoruz arkadaşlar. Şuraya M harfini yazıyorsunuz. Hemen bu siteye giriyorsunuz. Bakın sarı oldu. Şimdi şuna giriyorsunuz. Go yazıyorsunuz. Google yemek sepeti. Bakın. Zaten buna tıkladığınızda yeşil oluyor. Bunun linkini de vereceğim size. Bunun linkini de vereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hilemiz yeşil oldu. Hemen Wolfteam'e de girip göstereyim.
Hile güncellendiği için yani attım bu videoyu. Bir saatlik, bakın bir saatlik Minecraft çektim. Arkadaşlar sesim çıkmamış ya. Sinir krizi çekirdim. Ben bir saattir it gibi ürüyorum. Bir saattir dilim damağım kuruyor. Videoda sesim çıkmıyor. Ay anasını sikeyim dedim ben böyle işin. Ananı avradını sal. Demin orospu çocuğu dedim. Bakın daha hala da şurada duruyor oyun videoları diye. Şu arkadaşlar sanırım. Kanalımda güzel şeyler yani yorum altında istediğiniz şeyleri yani bakın arkadaşlar, insert tuşuyla açıp kapatıyorsunuz. Hilemiz çalışmaktadır. İzleme. Şunu da açın ki aşağıda şunu canınız gitmesin. Burada karakter. Ben şunu oynayacağım. Arkadaşlar. Esra sakın kullanmayınız. Bir de GM'yi kullanmayınız. Onlar hile olduğunuzu belli ediyor. Şunu da açın. Çabuk doğma. Wolf Ability X4'ü açmayınız. Hile oyundan atıyor. O Wolf Ability X4 takla arkadaşlar. Güncellenecek. Şu Rapid Fire dediği saniyede 250 tane mermi atıyor. İşte bunları zaten herkes biliyordur. Headshot dediği şey direkt kafaya atıyor. Nereden sıkarsan sık. Bu Uzas için güzel gidiyor. Uzas'a şurada gördüğünüz gibi parmağımı görmezsiniz. Şu işareti Uzas'la gösteriyor. Yön tuşlarla kapatıyorsunuz. Bakın silahlarınız envanterde yapmayın. Envanterde yapıyorsunuz. Neden? Sorun oluyor. Neden? Eğer kurt oynayacaksanız belinizdeki dövmeler görünmüyor arkadaşlar. Belinizdeki dövmeler hem size görünmüyor hem karşıda. Benim tahminim yani hem bir de silahlar şimdi envanterinizde ya. Ben şimdi diyelim gölgeye girdim ya, buradan çıktığımda başka bir bölgeye girdiğimde silahların gidiyor yani. Baştan düzmen lazım envanterinde. Ama bu slot envanterinde yok öyle bir şey yani. Dakika başı yani şey bölüm değiştirsen hiç düzmene gerek yok. Ama envanterde bir saat baştan düzeceksin. Ben böyle düzüyorum. Size tavsiye ederim böyle düzmenizi, slot envanterinizi. Dur düzüyüm.
Hemen düzeyim be. HK neredesin? HK Ultimate kullanıyoruz lan. Biz neyin kafası? Tabancaya sakın ama tabanca koymayın. Yani koyan da salaktır yani. Gelin silah koyun buradan. Uzas BSK koyabiliyorsunuz. 8 bit Ultimate Zaitsev LVC ile bu silahları koyabiliyorsunuz. Yani pistola yani bunlar şey yeni çıkmış baltalar. Pistola yani pistol koyan resmen yani salaktır yani. Ben silah koyuyorum yani oraya ama sizi bilmem yani. Anti can ban dedi, istediğiniz kadar konuşabilirsiniz, hemen göstereyim. Bakın şöyle bir tane hata veriyor gördüğünüz gibi. Şu bir hiti açmayın, oyun bug'a giriyor, oyundan düşebiliyorsunuz. O da taklayla beraber düzeltilecek. Hemen bir tane göstereyim size, odaya girip bak burası güzelmiş. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Adamlar görünüyor. Gerizekalılar ya, amına koduklarım. B1 diyorum lan, B1 B1. Koduklarım malları. Şu 5 dakikalık güzelim videoyu ile 10-10 dakika mı yaptıracaksınız? Zaten yüklenmesi yarım saat sürüyor amına koyayım. Bu yüklenene kadar bir Minecraft'ta eşya yapımını göstereceğim. Eşyalar nasıl yapılır? Hemen girin ona da bakın arkadaşlar. Bu videoyu izledikten sonra. Tabi Minecraft oynayanlar için diyorum. İşte balta nasıl yapılır? Altın balta, işte kıyafet, zırh. Ondan sonra eşya yapımını göstereceğim işte. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Okudum. Hadi ya. Gerizekalı. Oğlum gidip öldürsene lan adamları. Onları sikeyim. Abi çok salak bu adam ya. Ağlayacağım ya. Çok salak. Okudumun gerizekalısı. Alacaksın elverici Türkiye'yi. Sikeceksin analarına. Bak şimdi ananı sikeyim. Biz nasıl kurtuluyoruz ha? Kurt varmış. Kurtun zaten zıplamalarından belli hile olduğumuz. Bak şu orospu çocuğu nasıl tapusmuş oraya. Görmüyorum seni orospu çocuğu. Oha! Ananı sikeyim. Tek attılar la. Tek atlıyor la. Az taşak geçelim dedim lan. Bir yaksayı bilir misiniz arkadaşlar? Adam donduruyor, şeyle vuruyor. Bakın canını 4421. Hemen insan olun, geri geri kurtulun. Bakın düşüyor gitgide.
Ha tamam, düzeldi. Abi Biaxa'yı tanıyor musunuz ya? Adam dondurup vuruyor. Şöyle bir onun gibi yapalım dedik. Tek yedik amına. Arkadaşlar no fall demek ki açık aşağıda şunda can gitmiyor, onu da söyleyeyim. Adamda dövme bile yok. Adam tek atıyor. Neyse arkadaşlar, istesem basit arama açardım. Ben size hileyi göstereyim dedim. Hileyi yön tuşlarıyla açabiliyorsunuz. Oyun bittiğinde böyle kara ekran geliyor. Sonradan oyun geliyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayınız. Görüşmek dileğiyle. Hepinize hoşça kal. Bay bay. Anne bu.